Değerli izleyenler, son zamanlarda başta temel gıda ürünleri olmak üzere birçok ihtiyaç malzemesine yapılan orantısız zamları İslami açıdan değerlendiren İttihadul Ulema üyesi Molla Mehmet Şenlik, keyfi veya fırsatçılık yaparak uygulanan zammın helal olmadığını söyledi.
Yüksek enflasyon, faiz sarmalı ve kur baskısına israf ekonomisi de eklenince ekonominin dengesi iyice bozuldu. Açıklanan büyüme rakamlarına rağmen makas dar gelirli ve sabit ücretlinin aleyhine habire açılıyor. Gelir dağılımındaki ve vergilendirmedeki adaletsizlik, üst üste gelen zamlarla oluşan ekonomik yükün adil dağılımını da engelliyor. Zengin daha çok zenginleşirken fakirse daha çok fakirleşiyor. Ayrıca son dönemlerde artan fırsatçılık, gramaj hileleri ve buna bağlı olarak fahiş fiyat artışları da halkı zora sokuyor. Ancak mesele sadece ekonomiyle ilgili değil. Ticarette dürüstlüğün gözetilmemesi, sosyal hayatta da bir şeylerin ters gittiğini gösteriyor. İttihadül Ulema üyesi Molla Mehmet Şenlik, keyfi veya fırsatçılık yaparak uygulanan zamın helal olmadığını söyledi. Kazanç limitinin belli olması gerektiğini ve İslam alimlerinin de bu yönde beyanlarının olduğuna işaret eden Şenlik, satılan ürünün cinsine göre kâr marjının sabit olması gerektiğine vurgu yaptı.
İslam fırsatçılara müsamaha tanımaz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ihtikar yapan, yani piyasayı yükseltip malını yüksek fiyata satan, malını bekletip piyasa yükseldikten sonra piyasaya süren, elinde mal var ama piyasadan çekiyor, fiyat yükseldikten sonra malını piyasaya sokup yüksek fiyatla kazanç elde eden ihtikarcıları lanetlemiştir.
Piyasayı yanlış yönlendiren ve kazançlarını haksız oranda artıran kişilerin olduğunu belirten Şenlik, mal alırken değerini düşürmek için ürünü kötülememeliyiz dedi.
Alırken de verirken de zorluk çıkarmayın buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hem alırken alırken malını değerini düşürmek için kötülemeyeceksin. Ya bu kadar etmiyor. Bak şu ayıbı var, şu kusuru var. Ya görünüyor zaten, sen zaten görüyorsun. Yok. Psikolojik olarak karşıdaki yani satıcıyı etkilemek için, fiyatı düşürmek için mutlaka bir ayıp, bir kusur, bir eksiklik bulur da fiyatı düşürecek. Satarken öyle bir şey yapmamak lazım. Alırken de böyle bir şey yapmamak lazım.
Şenlik, İslam'da kara borsacılığın da haram olduğunu söyledi.
Çünkü Hazreti Peygamber onu lanetlemiş. Ne yazık ki Müslüman kamuoyunda dahi insanlar zaman zaman malını daha yüksek fiyatla satmak için, pazarlayabilmek için bu fırsatları kolluyor. Gerekirse malını piyasaya sokmuyor, diyor bir piyasa yükselsin, ondan sonra ben malımı satayım. Bu yanlış bir düşüncedir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nehyettiği ve lanetlediği bir düşüncedir.